Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Ajax'ın evi Johan Cruyff Arena'dayız. Bu stadyumun ismi futbolun babası olarak anılan ve geçtiğimiz yıllarda hayatını kaybeden Johan Cruyff anısına değiştirildi değerli izleyiciler. Ajax düdük geldi ve mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Sanchez, Singo ve Sane. Kademe geri döndü, yerleşti bu arada. Müdahale geldi, köşe vuruşu. Çaktı kafayı. Kafayı yükseldi ama olmadı.
Güzel bir fırsattı.
Taylor. Şut şansı. Torreira. Lemina. Orta alanı çabuk geçiyorlar. Atak fırsatı doğabilir. Bir kafa. Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon. Evet hocam.
Daha iyi bitirebilirdi.
Kesinlikle. Gerçekten çok etkili gelmişlerdi. Ve Barış. Barış Alper Yılmaz. Sol kanattan sokuluyor içeri.
Etkili olabilir.
O noktada bir top kaybı. Gidemedi, kaptırdı.
Osimhen. Bir şut. Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor. Sarı Kırmızılılar golü buldu. Galatasaray aradığı golü buluyor. Sarı Kırmızılı kafilede büyük sevinç var. Gerçekten özel bir oyuncu. Çok iyi iş çıkardı. Galatasaray ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0 şimdi. Şimdi Tyler. Gaye. Henderson. Vücudunu koyuyor orada. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0, maç devam ediyor. Henderson. Hakemin düdüğü ilk devreyi bitiriyor. Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Galatasaray ilk yarıyı 1-0 önde tamamlıyor. Oldukça heyecanlı bir ilk yarı izledik. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Evet, kaldığı yerden devam ediyor maç. Ve İlkay Gündoğan. Torreira. Tyler. Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Rakibini takibi sürüyor orada. İlkay Gündoğan. Topu istediği gibi aktaramıyor. Leroy Sané. Bir müdahale var o noktada. İkili bir koşu fakat savunma geçit vermedi. İlkay Gündoğan. Pozisyon çok net değil. Gözler hakeme döndü. Evet, faul tespit ediyor hakem o noktada.
Bu karar tartışılır gibi Arda.
Barış Alper Yılmaz. O noktada iyi sürükledi. O alanda bir top kaybı. Henderson öne doğru uzatıyor. İlkay Gündoğan.
Ve Sane. Çok iyi gördü o noktayı şimdi. Taylor. Henderson. Şimdi pasını aktarıyor. Şimdi verdi pasını. Geçit vermedi orada. Düdük geliyor. Karar faul. Lemina. Bir pas. Galatasaray avantajlı durumda ve sadece birkaç dakika daha dayanması gerekiyor. Zamanı oynayacaklar kuşkusuz. Henderson ileri uzattı pasını. Berghuis. Şimdi Brobbey.
Top el değiştirdi.
İleri uzattı. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi.
Galatasaray
1-0'lık skorla galip ayrılıyor mücadeleden.